Değerli arkadaşlar merhaba. Sayısal devre tasarımı ile ilgili olarak Boolen cebri ifadesinden bir soru çözelim. Soru ne diyor? Q eşittir BC artı B, C artı A artı C, B'nin değili artı A ifadesini sadeleştiriniz diyor. Sadeleştirme işlemini yapalım. Öncelikle şurada bir dağılma özelliği var. Q eşittir BC aynen yazıyorum artı. Şurada B'yi dağıtırsam BC artı BA olacaktır. Artı bu tarafı da dağıtalım. C B'nin değili artı C A. Bakın burada iki tane BC olduğuna göre bunlar sadeleşir. Tek bir BC'ye dönüşür. BA'mız var. Artı C B'nin değili artı CA. Burada da bakın burada C ortak parantezine alırsam eğer burada B var, B'nin değili var. O halde C ortak parantezine BC için B artı CB'nin değili için C B'nin değili. Yani bakın CB artı CB'nin değili. Artı şu iki ifadeyi, kalan iki ifadeyi aynen aşağıya indiriyorum. BA artı CA. B artı B'nin değili. B sıfırsa değili 1'dir. B 1 ise değili 0'dır. O halde burada her türlü sonuç 1'dir. 1 çarpı C C'dir. Artı BA artı CA. Burada C tek başına olduğu için buradan yararlanabilirim. Yine aynı şekilde C ortak parantezine alırsam eğer bu ifadeyi C ortak parantezine C çarpı 1 C artı C çarpı A C A C çarpı A C A artı bizim BA ifademiz yine aşağı indi. 1 artı A ifadesinin sonucu nedir? 1'dir. Çünkü A ister 0 olsun ister 1 olsun 1 veya A sonuç 1'dir. 1 kere C, C artı A, B. Sonucumuz en sade haliyle C artı AB olacaktır.